Düzce'de dört ayrı yere yapılması planlanan kapalı pazar yerleri için harekete geçildi. Belediye Başkanı Mehmet Keleş'in talimatı ile projelendirilen kapalı pazar yerleri için ilk kazma geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Mahallesi'nde vuruldu. Kapalı pazar yeri yapılacak yerlerden biri de Çay Mahallesi'ydi. Mahalleli bir süredir pazar yeri sözünün yerine getirilmesini beklerken proje kapsamında Çay Mahallesi'ne de girildi. Yapılması planlanan pazar yeri için arazi ölçümü gerçekleştirilirken inşaata kısa süre içerisinde başlanacağı öğrenildi. otuz Mart yerel seçimlerinde Belediye Başkanı Mehmet Keleş'in seçim vaatleri arasında yer alan pazar yerleri için çalışmalar başladı. Havaların ısınması ile birlikte arazideki çalışmalarına ağırlık veren belediye ekipleri çeşitli alanlarda birçok projeyi eş zamanlı olarak yürütüyor. Çay Mahallesi'ne yapılması planlanan kapalı pazar yeri için arazi ölçümü yapıldı ve ilk kazmasının en kısa sürede vurulması planlanıyor. Sadece pazar yeri ile sınırlı kalmayacak projelerde kapalı pazar yerlerinin yanı sıra özellikle bayanlar için sosyal alanlar da olacak.